Mehmet Akif Ersoy yaklaşık 100 yıl önce bunları söylemiş, İslam dünyasını
Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin düzenlediği Uluslararası Bütün Yönleriyle Mehmed Akif Ersoy Sempozyumu gerçekleşti.
Bugün yaşasaydı muhtemelen.
İÇDAŞ Kongre Merkezi'nde gerçekleşen Farklı Bakış Açılarına Göre Mehmed Akif Ersoy oturumuna Vali Vekili Hakkı Uzun, ÇOMÜ Rektör Vekili Profesör Doktor Suat Uğur, İl Genel Meclis Başkanı Nejat Önder, Gelibolu Savaşları Tarihi Alan Başkanı İsmail Kaşdemir, İl Milli Eğitim Müdürü Ferhat Yılmaz, Bayramiç Kaymakamı Alper Taş, Bayramiç Belediye Başkanı Mert Uygun'la il protokolü, akademisyenler, öğrenciler ve davetliler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından ÇOMÜ'nün tanıtım filminin izlenmesiyle devam etti. Program Rektör Vekili Profesör Doktor Suat Uğur'un açılış konuşmasıyla devam etti.
Bugün sempozyumumuzda ki bunların bir kısmı da çevrimiçi olarak online ortamda yürütülen sunumlardan gerçekleşecek. Mehmed Akif Ersoy sadece bir şair değil, onu tanıyanlar veya tanıyacak olanlar da göreceklerdir ki Mehmed Akif Ersoy aynı zamanda bilimin değişik dallarıyla da sporun, kültürün değişik dallarıyla da ilgilenmiştir. Veterinerliğini, ziraate olan ilgisini, spora olan ilgisini, dil, edebiyat konusundaki becerisini, yeteneğini, hatta din konusunda, ilahiyat konusunda, Kur'an meali yazma çalışmaları konusundaki bütün alanlara gösterdiği ilgiyi ve bu alanda kendisini geliştirmesini, yetiştirmesini gördüğümüz zaman son yıllarda üniversitelerde özellikle disiplinler arası alanlara yönelik duyulan önem, onlara gösterilen önem bu Mehmed Akif Ersoy tarafından hayata geçirilmiş diye değerlendirme yapabiliriz.
Açılış konuşmasının ardından oturum başkanlığını ÇOMÜ Rektör Vekili Profesör Doktor Suat Uğur'un yaptığı Farklı Bakış Açılarına Göre Mehmed Akif Ersoy oturumuna geçildi.